Allahu Ekber diyerek bunu sana yolluyorum. Bir çay iç kardeşim. Bundan beş yıl önce daha gencecik bir çocuktum. Sabi sübyandım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Çıtırmışım be, tipe bak yavrum benim. Hala çıtırım yazanlar yoruma kalp attım hemen.
Saf saf altın buldu.
Mazi. Duygulandım şu an arkadaşlar.
Ve bir
Mükemmel eski girişimizi yapmasak olmaz. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Gülsak'te Tekne Savaşları oynayacağız fakat iki bin yirmi iki versiyonu bu oyunun mobil oyunu çıkmış, çok gelişmiş. Tabii ki bu oyunun kralı olaraktan bunu hemen oynayayım dedim, çok heyecanlıyım. Şuraya bak, yeni silahlar gelmiş, yeni haritalar gelmiş. Çok heyecanlıyım. Ellerimiz ısınsın. Oo, direkt oha. Eğer look at those loser. Aa, şu eziklere bak, saldırın diyor. Siz kime saldırıyorsunuz lan terbiyesizler? Aa, bizim Jeff burada. Oh no, we have to fight. Geri saldırmamız lazım diyor. Rahatta kal bebeğim. Bu oyunun kralı burada. Bak şimdi buradan böyle tekte indirdim. Headshot. Headshot. Incredible shot. Bu oyunun kralı benim çünkü bebeğim. Oy ha, füze attı. Yes. Yavaş, sakin ol, daha yeni başladık. Bu bizim son şansımız diyor. Oha, özel güçler falan gelmiş oyuna. Bu video güzel like patlaması bekliyorum hatta. Yorumları Eren Army ile patlatalım ve trendlere girelim artık bebeğim. Oha, üçlü combo mu? Wow. Bunun parasını ödeyeceksin. Bunun parasını ödeyeceksin dedi bize. Perfect game. Oğlum ne kadar geliştirmişler oyunu lan. Çok heyecanlıyım. Türkçe bir de. Hazırlanalım ve başlayalım. Yeni karakterler gelmiş mi acaba? Salı inşasına başla. Aa, oha, artık böyle mi salı inşa edeceğiz? Süper. Bunu arkaya koyalım, daha zekice. Seni şuraya koyak kanks. Sen de şurada dur Bibi Tom, Bibiş Kulişko. Bu da ben, bu bu Bibik. Bunun ismi Bibik arkadaş. Başlayalım artık. Başka ne özelleştirebiliyoruz? Çıkartmalar var. Boyutlar var. Oğlum çok güzel olmuş. Boom! Online mi oynayacağız? Destroyer Türk'le oynuyorum. Karşısında acaba Eren Baba'nın olduğunu biliyor mu? Rakibin sırası. O adam Squid Game almış. Oy oğlum, bunlar çok profesyonelleşmiştir ama biz de eskilerdeniz ha. Şş, bak bunu kafana vurdum kanka. O Squid Game gidecek ulan. Tekte koydum. Ama o da bende tekte bir kişi aldı. Oğlum oyun online'miş, benim haberim yoktu lan. Gel buraya. Şimdi o Squid Game şu şekilde gidiyor oradan. Boom! İki kişi birden gidebilir mi? Yok, tek kişi gitti. Oğlum Eren Baba ile kapışıyorsun lan, terbiye ahlaksız herif. Sen kim köpek? Şimdi şunu da şuradan şöyle vurduğumuz zaman arkadaki adamın Adamların salını da patlatabiliyoruz. Geliyor. Dur dur, şimdi sen şimdi seni yaktım oğlum. Çıranı yaktım senin ve headshot. Oha oğlum, oyun online'mış lan. Ben eskisi gibi sandım. Değil miymiş? Aa roket geldi iki tane. Mağaza klan. Klan mı? Tabii ki de Eren Army. Oha, Eren Army diye klan kurdum. Hemen bu klana gelin arkadaşlar, şov yapalım. Türkiye'nin en iyi oyuncusu olacağız burada. Ya Registered Woman ne kardeşim? Registered Woman ne ya? İsmimi ben bir yerde değiştirdim, siz merak etmeyin. Eren Army klanına hepinizi bekliyorum. Ama hikayeli oynayacağız sanıyordum. Normal savaş hangisi? Salty Cucumber. Bir hıyara karşı savaşacağım. Arkadaşlar tekne roketle ortaya koyup hepsini indireyim mi? Oğlum millet dinozor falan almış. Ups. O bebek hep gidiyor. O bebeği biz çok yanlış yere koyduk ya. Ben o zaman şöyle bir Allahu Ekber, yok yok. Buradan bir headshot'ı koydum ben baba. Yemedi. Oğlum oyunun online olması çok güzel olmuş. Yukarıdakini bir tane vuracağım, tamam mı? Yukarıdakini vurduğum zaman alttakine de çarpacak. İşte bu. Headshot. Keşke konuşabiliyor olsak. <laughs> Bu oyunda var ya, dünya birincisi oluruz biz gençler. İçinden geçeriz piyasanın. Hop basan da şöyle bir headshot koyup. Aa bak bu zekice düşmez böyle olduğu için. Aga be, gene vuramadı. Ben sana... Aa füze dışında bir şeyim yok. Tekme ne lan? Ha yer değiştirebiliyoruz. Füze mi atacağım şimdi? Bam! Oğlum öndekinin canı ne kadar fazla lan. Ve ölüm vuruşu geldi ustam. Bam! Bir kişi daha indirdim. Hey. Oha! <laughs> Adam lanetlendi. Oyun bizim tarafımızda. Ha bize de saldırdı. Okey bebeğim. O zaman ölüm vuruşunu bu şekilde yapıp Eren Baba şov yapıyor. Yes win. Bu oyuna dünya birincisi olacağız. Hepiniz Eren Army'ye gelin. Yuhuu, Superman. Eren Baba win alıyor. Abi normal oyun yok mu burada? Bu direkt online'mış. Ben normal oyunda oynayacağız sandım ya. Aa sapan mapan geldi. Oha çok fazla güzel şey var. Bu oyun yeni çıkmış bence. yüz bin indirilmiş daha. Oyun yeni çıkar çıkmaz bu oyun içinden geçmemiz lazım agalar. Lazer falan gelmiş oyuna. Cephaneliğimizde aa füzeyi buraya koyabiliyoruz. Füze al abi. Oy. Burayı bir kasacağız var ya gelecek oyunlarda. Şu an ben de şok oldum. Teknoloji ağacı diye bir şey var. Bunu açınca büyüyecek miyiz? Aa bin tane şey istiyor. Bunu alırsak bir tane daha blok gelecek buraya. Daha uzun olacak. Hmm, adamlar bayağı oyun yapmış lan. Şimdi şu bebişi bizim buradan kurtarmamız lazım agalar. Şöyle yapalım. Şunu şöyle koyalım. Artık bebiş ilk seferde düşmesin artık. Bir maça daha giriyorum. Diğer bölümde bakacağım arkadaşlar. Online alıp nasıl kel moda oynayacağımızı. Angel of Pire geldi. Oy. Güçlü bir abiye benziyor lan bu. Hey yavrum, güçlüymüş. Şimdi arkadaşlar bunu sana yolluyorum. Bir çay iç kardeşim.
<laughs> Nereden geldiğini şaşırdı. Ne oldu kanks? He? Olur öyle bir şey olmaz. otuz ikiden bir headshot koydu. Ben bir füze daha gönderiyorum babacığım. Şöyle bir ortanıza bam diye yolluyorum. Adam hayattan soğudu Rıza baba. Bir kill bile alamadan senin bütün takımını indireceğim. Ölmedi hala, ölmedi. Şimdi kanks şuradan bak, bu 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 son uyarı atışımda. Woo, hepsinin canı az. Öndekine koyarsam tren gibi böyle tık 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 diye indirebiliriz hepsini. Ay ölmedi, gene ölmedi. Tamam, bu çok önemli bir atış. Öndekine vurup sektire sektire indirmek istiyorum. Süper. Bir kişi aldım. Aga benim benim tatlış kuşumu, oy süper. Tam tatlış kuşum ölmedi. <laughs> Şu, şu tatlışlığa bak, şu tatlışlığa bak. Bam! Oğlum şov yapıyorum lan. İşte bu. Hiçbir sıkıntı yok. Ve final vuruşu. Bam! Impressive. Bir kill bile ölmeden, bir tane bile kişi ölmeden win aldım. Karşımızdaki kişiler gerçek kişiler galiba. Baya online oynuyoruz ha. Oo, Thunder Dave. Bu güçlüymüş de. Bu takım saldırısı niye böyle yazıyor? Güçlü güçsüz anlamında mı yazıyor acaba? Semiz kalmadı tabii. Bu sefer yukarıdan saldırı yapacağım. Ay, au. Oğlum bu ne? Bu, bu nasıl bir şey lan? Nasıl saldıracağız ki buna biz böyle şimdi? Şu üsttekine vurup düşürmeye çalışalım. Ups, bu zor. Bu birazcık zor bir rakip. Sıkıntıya gireceğiz burada. Ama çok kötü atıyorlar. Bize avans veriyorsunuz lan. Şu alttaki Kamil'e bir headshot koyayım. Oy süper oldu bu. Ulan şurada füze olacaktı. Şu ortaya vuracaktım bir tane. Ups. Oy. Çok tehlikeli bu, biraz zor ha. Headshot. Süper. Tamam, hala üçe üçüz abi. Kimse ölmedi bizden, ondan da ölmedi. Ama şimdi benden birisi ölebilir. Ölmedi. Oğlum gemiyi sen nerede yaptın bu kadar iyi oynuyorsun madem? Niye bu kadar kötü oynuyorsun? Headshot. Oy. Adamımsın köpek balığı. İndirdim lan şimdi sizi. İyi izleyin. Bir taşla iki kuş vurayım mı? Bam. Go by man. Bu oyunu hemen indirin, oynamaya başlayın, öğrenin arkadaşlar. Tabii ki reklam falan diye biliyorsunuz derken. How. Oha, adam bir taşla iki kuş vurdu lan. Bunu sen istedin bitches. Ay kötü oldu. Oğlum şaka maka alabilir bu arada şu an. Tehlikeli biraz. Hayır. Headshot vurmam lazım. Bu headshot vurulmuş bak. Tam olarak bu. Ay çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum. Headshot vurma lan. Hayır oy tamam. Aldık aldık. Aldık. Headshot. Yes.
You win.
Hiç kaybetmedim lan. Şov yapıyorum ha. Hey bebek. Adamsın sen bebek. Oğlum burada etap bir diye bir şey var la bir de. Bu normal bildiğimiz oyun mu acaba? Oyna babu. Aa, Akdeniz yazıyordu. Akdeniz'de Türklerle versus atıyorum. Gelin lan buraya. Tek E S'de indirdim şimdi onu. Bak bu sana gelsin. Hop. Bam. Aga ben bu oyunun ama kralıyım şimdi, ne olacak böyle?
Ben de V S atamazsınız oğlum bu oyunda. Bak gördün mü? İkinci headshot geldi. Bu adamlar gerçek fake mi onu anlamadım ama klan falan olduğuna göre gerçektir bence. Şu öndeki abiye de bir headshot atı. Hatta ondan sektirip. Aa, yemedi bu. Bak yukarıdakinin ayağını vurup alttakini headshot atma. Oy. Yavaş vur lan, ne yapıyorsun? Oha. Yukarıdakini headshot atıp alttakinin kafasına değdirmeye çalışacağım. Bu şekilde. Yemedi. <laughs> Headshot atsan şaşarım keko. O zaman burada böyle final vuruşunu yaptım ustam. Oradan kafasına sekseydi çok güzel olacaktı. Öldürmeyin lan benim tombişimi. Aha. Sıfır kayıpla win. Ve bu da Eren Army için gelsin bebeğim. Yes. Bu oyunun kralı benim ha. Acaba sevinme animasyonları alabiliyoruz mu? Normal hikayeli versiyon bu oyunun içinde yok mu ya? Olsa onu da oynamak istiyorum. Yorumlara yazın varsa ya. Bak burada böyle o haritalar var burada. Akdeniz'de V S atıyoruz şu an. Oo bu gidiyor. altıya kadar gidiyor. yedi sekiz dokuz on bir on iki. Bunu biz bitiririz bu arada. Bir tane daha etap oynayayım arkadaşlar. Bu bölümü bitirelim. Zaten hayvan gibi X P kasıyoruz. iki win'de alırız biz bunu. Gel bakalım. Aa, Amerikalı geldi. Gel gel. Sen Eren Baba'yı tanımıyorsun. Şu bak burayı gördüğün zaman dersin ki ne kadar dandik bir tekne. Ama öyle değil. İçinde içindeki komutan var ya. Şöyle şu headshot'la bir tane oradaki hop headshot'ı koydum. Orada ona vurdum. O bir daha yukarı çıkabiliyor mu? Aa, çıkabiliyormuş. Oğlum bunlar hiç oynamayı bilmiyor lan. Bu oyun şöyle oynanıyor bak. Bak buradan bu oyun böyle oynanıyor aga. Headshot'ı oradan koyuyorsun, adam ölüyor direkt. <laughs> Beyni patlıyor. Köpek balıkları beynini yiyor şu anda onun. Bu tehlikeliydi. O biraz tehlikeliydi. Şuraya bir tane daha headshot'ı koydum aga. Vur lan. Gene vuramadı Kamil. Bu oyuna dünya birincisi olacağız abi. Eren, Eren Army klanına gelin, şov yapacağız. Kimse oynamayı bilmiyor. Bir de yeni çıkmış sanırım. Az sonra bakalım ne zaman çıktığına. Ay. Ben de bir kez öyle atayım lan. Bunlar hep şöyle atıyor. Yukarıdan yollamalı atıyor. Böyle. Oy. Oy. <laughs> Neredeyse headshot koyuyordum. Takım saldırısı doldu. İyi izleyin şimdi. Combo yaparak win alacağım. Bak şimdi. Takım saldırısı. Kullan. Allahu Ekber diyerek. <laughs> Oğlum süper lan. Alma ya benim tombişimi. Arkadaşlar öndeki esmer çocuğumuz ismi Tombiş. Bunun ismi Ziperman. Bunun ismi Bebiş. Ne güzel isimleri var değil mi? Ve oyunu arkadan vurdum. Bu sese bayılıyorum. Bir maç daha ben ben bu Akdeniz'i bitirmeden çıkmayacağım. Aa gene. Super Lame Clan. Hmm. Klan kurmuş bir de, terbiyesi bak. Oğlum Eren Army klanındayız lan biz, hayırdır? Hayır. O tamam, bize denk gel geldi. O zaman bu size gelsin. Şöyle üstten bak şimdi bak.
Çok riskli bir vuruştu. Aa, niye vurma sesleri gelmiyor? Oyun bozuldu abi. Sıfır kayıpla benim alıp çıkacağım. Headshot. Yemedi, olsun, güzel. Buradan bir headshot'ı koydum. Ağzına vurdum. Bam! Buna da bir headshot koyup win'imi alıyorum. Za. Hayır hayır hayır. Ne vurdu lan öyle? Oha. Bunu sen istedin bebeğim. Kafanı vururum böyle ama headshot gitmedi. Oy oy. Tehlikeli hareketler yapıyorsun ha. Sünnet ederim bak seni. Bu headshot gitti ve bam. Yes, I win. Epic win aldım. Gel gel bir tane daha oynayalım. Bir tane daha win alınca yüksek ihtimal etaba atlayacağız. Level atlayacağız. Ay bu zor lan. Oha. Zanter from Barbtown. Oğlum ikinci level'da siz nasıl kastınız bu kadar burayı? Aa bak bu zorlu bir rakip olabilir. Oy oy. Direkt headshot'la başladı. Oğlum. Lan win serimi bozma. Küfür ederim sana. Bak hop. Hayır. Ağzımıza vuracaklar. Ha, ne oluyor? Hayır. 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 Keşke varile vursaydım. Niye varile vurmadım? Varile vuracağım. Varil var, varil. Bu varile denk gelir mi? Aa! Varile vurursam ne olacak ya? Bu varile denk gelir abi. İşte bu. Güzel. Nice nice. Dur. Heyecan yaptım. Hiç kaybetmeyeceğim bak. İlk kez kaybetmiş olacağım kaybedersem. Hayır ya. Bebişle alabilir miyiz bunu ya? Şu iyidir ya. Ay çok attım be. Aa, bunlar bizim ağzımıza vurdu ya. Ama çok güzel ya. Adamların kalesi çok iyi aga. Ha, çok kötü oynuyorum. Nasıl halledeceğiz biz? Oh! An ya haksızlık bu ne ya? Oğlum ben nasıl vurayım bunları Allah aşkına? <laughs> Nasıl vurabilirim abi? Aa, gemilerini kıracağım, az kaldı. Gemilerini oynayayım. Hayır, headshot dedim. Gemilerini oynamam lazım. Şu şekil. Gemilerini kıracağım. Bir, bir tane daha ölmezsem gemilerini kırdım. Ölme Allah aşkına ya Rabbim, bebişi koru. Allah'ım bebişi koru. Gemisini patlatarak alacağım yine. Gemisini patlatacağım. Yes! Woo! Nasıl oynadım ama? Şiir gibi oyun, zeki. Ge- game zekası. Gay zekası değil. Game. Oyun zekası.
Bebiş. E, en tatlı gözüken ama en çılgın olan bebiş. Ve Akdeniz'i geçtik bence artık. Yes. Etap ikiye geldik. Etap bir tamamlandı ve bize bir şey veriyor. Güçlendirici kutusu, para, yüz seksen para. İdare eder herhalde. Başka güzel şeyler alabilirdik ama yeni level'a geldik. Bir sonraki level'da bu video güzel like patlaması gelirse ve devamını isterseniz arkadaşlar. Ödül mü var, ne var? iki yüz elli para geldi, oley. Um yeah. Şov yapacağız. Eren Army'ye katılmayı sakın unutmayın. Bunlar ne? Takviye. Aa, takviye alabilirmişim aslında. Bir tane daha şey açılmış. Aç abi. Oy, artık bomba alabileceğim. Klanlara bakayım bir ya. Dünyanın en güçlüsü kim? O dünyanın en güçlüsünü biz bir tokatlayalım aga. kırk üye gelebiliyormuş gençler. altı yüz otuz iki bin puan. beş yüz doksan bir puan tek başıma yaptım. Yaparız ya, yaparız. Hiç Türk var mı? Hiç Türk yok. Hep İngilizce. Aa, Türkiye var lan. Dilleri İngilizceymiş. Yeniçeriler var. Candan var. Biz yaptık bunu. Biz biz bunu yaptık aga. Biz birinci olduk. Herkesi bekliyorum. Güzel oynayan herkes gelsin. Yükselt. Ha, halledeceğiz biz bunları, merak etmeyin. Beni izlediğiniz arkadaşlar. Bu oyunda bayağı güzel şeyler yapacağız. Hatta seri olacak yüksek ihtimal. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Eren Army kanalına katılmayı sakın unutmayın. Yorumlara yazın. Yorumlara Eren Army patlatın. Trendlere girelim artık, ortanın içinden geçelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Gülmeyi asla unutmayın ve yarın Minecraft efsane gerçek mi gelebilir? Şş, spoiler, buraya kadar izleyenler yoruma oha Minecraft efsane gerçek mi geliyorsun? Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Gülmeyi asla unutmayın. Sizleri seviyorum.